Merhaba arkadaşlar, bugün size müşteri hesap özeti, hesap ekstresi nasıl alınır bunu göstermek istiyorum. Daha önce tedarikçiye göstermiştim. Müşteride belki ufak farklılıklar olabilir. Diğer arkadaşlarımın da bilgi edinmesi adına yeniden bir video çekmek istedim. Hesap özeti muavin defter FINT61 ekranından alınıyor. Benim burada kısa yolum var. Kısa yoldan direkt ekranıma gitmek istiyorum. Burada benim hesap tiplerimden müşteriyi seçiyorum. Müşterimi seçtikten sonra tarih aralığımı belirliyorum. Güncel almak istiyorum. Ve hesap özetim ekranımda. Eğer para biriminiz TL, Euro ve dolar, yani farklı para birimleriniz varsa veya belge para biriminiz, yani müşterinin veya tedarikçinin BAST 02 ekranındaki cari kartındaki para birimi Euro ise, TL ise ya da dolarsa bakın belge para birimi olarak burada Euro olduğu için ben Euro'yu seçmek istiyorum. Yani şu anda alt toplam TL'yi gösterdiği için ben Euro'yu seçtiğimde otomatikman değişecektir. Yani şu an Euro bakiyesi otomatik olarak değişti. Yani Euro görmek istiyorsanız hem belge para birimine hem de rapor para birimine Euro yazmanız gerekiyor. Eğer toplam olarak TL görmek istiyorsanız herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Rapor para birimini size otomatikman gösterecek. Yani toplamda Euro'nun TL karşılığı size bakiyeyi gösterecektir. Yani burada hem TL hem Euro farklı farklı tutarlar gösterir. Yani TL hesap özeti, Euro hesap özeti veya total balans, yani total hesap özeti gibi düşünebilirsiniz. Burada yine kolonlarda hesap bilgileri, banka bilgileri gibi tıkları attığınız zaman burada diğer detaylar otomatikman gelecektir. Eğer dilerseniz malzeme bilgisi, miktarı, fiyat gibi detayları buraya eklediğiniz takdirde detaylar hesap özetinizde raporlanacaktır. Raporlamayı da tekrar göstermek istiyorum. Bu alanı seçtiğiniz zaman tüm ekranlarda olduğu gibi rapor sihirbazından raporlama yapabiliyorsunuz. Excel, PDF gibi. Teşekkür ederim.